Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, Cenab-ı Hak insanlara şeytanın boş vesvese ve kuruntularından kurtulmalarını, onun boş vaatlerine kanarak Allah rızasından uzaklaşmamaları gerektiğini onlara hatırlatmıştı. Buna mukabil iman edip de salih amel işleyen kimseler mutlaka mükafatlandırılacaktı. Cenab-ı Hak işte onu ayet-i kerimede sarih olarak bildiriyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا وَعْدَ اللّٰهِ حَقًّا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلًا. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor ki mealen, iman edip de salih amel işleyenler, Allahü Teala'nın rızasına uygun, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine muvafık işler yapanlar, Cenab-ı Hakk'ın emrettiklerini yerine getiren kimseler, onlar işte biz cennete sokacağız buyuruyor Cenab-ı Hak. Senudhiluhum cennetin tecri min tahtihel enhar. Ağaçlarının altından ırmaklar akan, nehirler bulunan cennetlere, içinde ağaçlarının altından nehirler akan cennetlere onları sokacağız. O cennetlerde onları ağırlayacağız buyuruyor Cenab-ı Hak. Halidine fiha ebeda. Onlar orada ebedi ve sürekli olarak kalacaklar. Belli bir müddet cennet nimetlerinden istifade edip de sonra onlardan mahrum kalmak diye bir şey onlar için söz konusu değildir buyuruyor Cenab-ı Hak. Muhallet olarak sonsuza kadar orada kalacaklar, o nimetlerden istifade edecekler. Ne büyük vaat, ne büyük lütuftur Allahü Teala tarafından. Va'dallahi hakka. Allahü Teala'nın sözü, vaadi gerçektir. Hak olarak Cenab-ı Hak bu vaadi vermektedir. Cenab-ı Hak insanlara doğru ve hakikaten gerçekleşecek olan, mutlaka Gerçekleşecek olan bir vaadi ve bir sözü insanlara veriyor Cenab-ı Hak. Vaat ediyor. Femen asdaku minallahi kıyla. Sözü Allah'tan daha doğru olan kim olabilir? İnsanlar Cenab-ı Hakk'ın sözüne itimat etmezlerse başka kimin sözüne güvenebilirler? Cenab-ı Hakk'ın insanların hiçbir şeyine ihtiyacı yoktur. Allahü Teala kendi lütfu kereminden insanlara yaptıkları güzel işlerin, imanın ve salih amellerin mükafatı olarak bu cenneti vaat ediyor ve onun bu vaadi mutlaka gerçekleşecek, mutlaka tahakkuk edecektir. Allahü Teala'dan daha doğru sözlü kim olabilir? İşte iman da budur. Cenab-ı Hakk'ın doğru söylediğine şeksiz ve şüphesiz, tereddütsüz inanmak demektir. Muhbir-i sadık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın bu doğru sözlerini, gerçek olan sözlerini insanlara ulaştırmak, iletmekle mükelleftir. Muhbir-i sadık demek doğru haber veren demek. Allahü Teala'nın doğru sözlerini en doğru ve en mükemmel şekilde insanlara tebliğ eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin işte bu sözlerinde hiçbir tereddüt ve şekke düşmeksizin tasdik ederek onları kabul etmek demek, iman etmek demektir. İmanın aslı budur. Leyse bi emaniyikum ve la emaniyyi ehlil kitab. Burada izmar var. Yani burada leyse'nin ismi muzmar olarak gelmiş. Leyse sevabı takdirindedir diyor müfessirler. Yani sevap ve mükafat ne sizin kuruntunuzladır ne de ehli kitaptan olan kimselerin kuruntusuyla, onların düşüncesiyle, onların tahminlerine göre olacaktır. Hayır. Allahü Teala'nın takdiriyle olacaktır. Sizin tahminlerinizin hiçbir kıymeti ve değeri yoktur buyuruyor Cenab-ı Hak. İnsanlar kendi kendilerine birçok şeyleri kendilerine layık görürler, münasip görürler, kendilerini bir takım derecelere yükseltebilirler. Ama insanların ve ehli kitaptan olan Yahudilerin ve Hristiyanların kendi kendilerine biçtikleri payeler Allahü Teala'nın takdiriyle verilecek olan akıbetle hiç alakası olan şeyler değildir. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri insanlar hakkında takdirde bulunacak. Cenab-ı Hak insanların iman ve amellerini değerlendirecektir Cenab-ı Hak. Yoksa sizin takdirinizle değildir buyuruyor Cenab-ı Hak. Men ya'mel su'en, kim bir kötülük, bir günah işlerse yücze bihi, o günahın karşılığında ceza görecektir. Onun karşılığını mutlaka bulacaktır o.
وَلَا يَجِدْ لَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. Ve Allahü Teala'dan başka da kendisine ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilecektir. Kötülük yapan kimse Cenab-ı Hakk'a tevbe eder, rucu eder, ondan af dilerse affedilebilir. Allahü Teala'dan başka ona dostluk edecek, onun elinden tutacak, onu içine düştüğü sıkıntıdan kurtaracak, halas edecek hiçbir kimseyi bulamaz o Allahü Teala'dan başka. Cenab-ı Hakk'a rücu etmekten başka çaresi yoktur insanların. Ve men ya'mel mine's-salihati min zekerin ev unsa ve huve mu'minun. İşte bu gerçek dikkat edilmesi gereken nokta bu. İman sahibi olarak erkek olsun, kadın olsun, kim salih bir amel işleyecek olursa, Allahü Teala'nın rızasına uygun bir iş yapacak olursa, فَاُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. Onlar erkeği de kadını da mükafatı görecekler. Aralarında hiçbir ayrım yapılmaksızın onlar cennete dahil olacaklar ve en küçük bir miktarda, kıl ucu kadar, bir çekirdeğin bir parçası kadar dahi, en küçük bir zerre miktarı dahi onlar haksızlığa uğramayacaklar, zulme maruz kalmayacaklardır. Bu ayeti kerimede geçen nakira kelimesi fetila olarak kıl ucu kadar, nakir kelimesini daha önce açıklamıştık. Çekirdeğin üzerindeki bir nokta ve benek manasında. Çekirdek zaten kendisi küçüktür. Bir şeyin özü ve lübbüdür, aslıdır. Onun üzerinde de bir nokta, yani küçüklükten kinaye olarak kullanılan bir kelime. En küçük şekilde zerre miktarı haksızlığa maruz kalmayacaktır manasında. Allahü Teala bu insanların erkek olsun kadın olsun en mükemmel şekilde karşılıklarını, mükafatlarını bulacaklarını, cennete gireceklerini ve hiçbir şekilde, hiçbir suretle de zulme ve haksızlığa uğratılmayacaklarını çok açık bir şekilde bildiriyor. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. Ayet-i kerimede tekit üstüne tekit, sarahaten çok açık olarak ifade ediliyor. Kim Daha din bakımından daha mükemmel olabilir? Ve men ahsenu dinen. Din bakımından, din açısından, mütedeyyin olma, dindar olma açısından kim daha mükemmel olabilir, daha güzel olabilir? Mimmen esleme vecehu lillahi. Bütün mevcudiyetini Allah'a teslim etmiş olan kimseden. Ve huve muhsinun. O bütün mevcudiyetiyle, niyetinin bütün hulus ve samimiyetiyle Allahü Teala'nın rızasını göstererek bütün işlerini yapmıştır. Halisan li vechillah. Sırf Allah için hareket etmiş olan bir kimse bütün varlığını Allahü Teala'nın rızasına teslim eder. Her şeyi Allah için yapan bir kimseden daha mükemmel dindar kim olabilir acaba? Allah katında en makbul olan kimse odur. Vetteba'a millete İbrahim Hanifa. Niyetleri son derece ihlaslı ve amelleri de İbrahim Aleyhisselam'ın tevhid dinine uygun. İbrahim Aleyhisselam'ın ahlakıyla ahlaklanmış. Onun muvahhid olan, Allah'a şirk koşmayan, Cenab-ı Zülcelal Hazretlerine ortak düşünmeyen, sırf Allah rızası için yaptığı ibadetlere uygun bir ibadet yolunu seçmiş olan kimseden din bakımından, iman bakımından, teslimiyet bakımından daha mükemmel kim olabilir buyuruyor Cenab-ı Hak. Ne kadar güzel ölçüler vaz ediliyor. İslamiyet'te demek bir taraftan kalbin safiyet ve ihlası, hulusu kalp dediğimiz şey çok önemli. Diğer taraftan da amellerin Allahü Teala'nın sevgili kullarının amellerine ve işlerine, ahlakına uygun bir şekilde geliştirilmiş olması bir insanın hem amel, hem iman, hem de tatbikat açısından, uygulama açısından mükemmeliyet ölçüsünü teşkil ediyor. En mükemmel insan o oluyor. Ve men ahsenu dinen, din bakımından kim daha güzel olabilir? Mimmen esleme vechehu lillahi, bütün mevcudiyetiyle Allah'a teslim olandan. Ve huve muhsinun. Tekit üzerine tekit. Bakın bütün mevcudiyetiyle Allah'a teslim olan ve o aynı zamanda da ihsan sahibi olacak. Yani burada ihsan bütün samimi niyetiyle her işini Allah için yapmayı kararlaştırıp bu niyete girmiş olacak. Ondan sonra da vetteba'a millete İbrahim Hanifa. Hanif olan İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi olacak. Onun ahlakına, onun ameline, onun ibadet anlayışına ittiba etmiş olacak. O yoldan gitmiş olacak.
وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila. İşte Cenab-ı Hak bundan dolayı bu özelliklerinden, bu hususiyetlerinden, bu yüce hasletlerinden dolayı İbrahim Aleyhisselam'ı kendisine dost seçti. Hullet makamıyla onu şereflendirdi Cenab-ı Hak. Halil demek dost demek, arkadaş demek. Allahü Teala İbrahim Aleyhisselam'ı kendisine dost olarak kabul etti Cenab-ı Hak. Bu yüce hasletlerinden dolayı. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde olan ne varsa Allahü Teala'ya aittir. Allah'ındır. Cenab-ı Hakk'ın mülkiyetindedir. İşte Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bütün bunları her şeyin sahibi olarak sizden istiyor. Bütün hiçbir şeye ihtiyacı olmadığı halde, her şey onun olduğu halde Cenab-ı Hak sizin böyle bir yolda bulunmanızı, bu vasıflarla muttasıf olmanızı istiyor. Ve kânallâhu bi kulli şeyin muhîtâ. Allahü Teala her şeyi kuşatmıştır. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri her şeyi kendi kudretiyle, ilmiyle çepeçevre kuşatmıştır. Ve yesteftûneke fin nisa. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak sana kadınlar hakkında soruyorlar. Kadınlar hakkında senden fetva istiyorlar. İstifta demek fetva istemek demek. İstifal babından, fetva kökünden geliyor istifta. Fetva istemek. Dini bir meseledeki hükmü sormak demek. Delillerine göre, şer'i delillerinden istinbat ve istihraç ederek, şer'i delillere bakarak meselenin cevabını araştırıp vermeye ifta deniliyor. Efta yüfti iftaen. Bu verilen cevaba da işte fetva deniliyor. Bunu veren kimselere müfti deniliyor. Müfti. Fetva veren demek. Aslında ifta içtihat ile olur. Müftilerin müçtehit olması lazım aslında. Ama daha önce verilen fetvaların nakledilmesine de mecazi yolla ifta denmektedir. Daha önce fukahanın, müçtehidin-i kiramın verdikleri fetvaları insanlara araştırıp o fetvaları kaynaklardan, fetva kitaplarından bulup çıkaran ve bildiren kimselere de aslında müfti deniliyor mecazi olarak. İşte ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki sana kadınlar hakkında istifta ediyorlar. Kadınlar hakkındaki hükmü soruyorlar sana.
Kulillahu yuftikum fihinne. Kulillahu yuftikum fihinne. De ki Allah sana onlar hakkında cevabını bildiriyor. İfta ediyor Cenab-ı Hak, fetva veriyor. Ve ma yutla aleykum fil kitabi. Kitapta size anlatılan, okunan, bildirilen hakikatler. Fi yetâmen nisâillâti lâ tu'tûnehunne mâ kutibe lehunne. Kendileri hakkında farz kılınan, verilmesi emredilen haklarını vermediğiniz, bu verilmesi gereken şeyin miras olduğunu ifade eden alimler olduğu gibi bunun sadak yani mehir olduğunu söyleyenler de vardır. Bazı cahiliye döneminde kadınlara mehir vermeden onlarla evlenmek, onları mirastan men etme adeti vardı. İşte Cenab-ı Hak o adeti hatırlatarak sizin kendilerine vermeniz gereken haklarını vermediğiniz kadınlar hakkında kitapta onlara haklarını vermeniz emrediliyor. Ve tergabûne en tenkihuhunne. Ve o kadınlara bir taraftan haklarını vermiyorsunuz, diğer taraftan da onlarla evlenmek de istemiyorsunuz. Tergabûne an en tenkihuhunne şeklinde bir rivayette, bir vecihle açıklanmıştır ayeti kerime. Yani onlarla evlenmeyi çirkin oldukları için arzu etmiyorsunuz ve onları orta yerde bırakıyorsunuz. Mahrum ve onları mağdur vaziyette terk ediyorsunuz manasında ayeti kerimeyi anlayanlar olmuştur. Ama bir başka görüşe göre, bir başka tevile göre de ayeti kerimeyi tergabuneyi tumsikunehunne li emvalihinne ve cemalihinne, malları ve güzellikleri dolayısıyla o kadınları tutuyorsunuz ama kendilerine mehirlerini de ödemiyorsunuz. İşte bunlara haklarını vermeniz icap ettiğine dair hüküm kitapta size bildirilmiştir. Daha ne bildirilmiştir? Vel müstedafine minel vildani, zavallı ve çaresiz çocuklar hakkında. Zavallı ve çaresiz çocuklar hakkında. Ve en tekûmû lil yetâmâ bil kıst. Ve yetimler, yetim olan çocuklar hakkında adaletle muamele etmeniz konusu size hatırlatılmıştır kitapta buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya bir taraftan kadınlara haklarını vermeniz, miraslarını veya onların mehirlerini ödemeniz, daha önce kendilerine vermeniz gerekeni vermediğiniz ve kendilerini tuttuğunuz, emriniz altında bulundurmak istediğiniz kadınları bu şekilde mahrum etmemeniz hususu size hatırlatılıyor. Bu husus size bildiriliyor. Ayrıca Aynı zamanda çaresiz çocuklar ve yetimlerin haklarını yerine getirmeniz size bildirilmektedir buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve mâ tef'alû min hayrin fe innallâhe kâne bihi alîmâ. Sizin yaptığınız bütün hayırları Cenab-ı Hak hakkıyla bilir ve ondan haberdardır. Bütün yaptıklarınızdan Cenab-ı Hak haberdardır.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.